Bu derslerin faydalı olmasını istiyorsanız dersleri mutlaka yazarak izleyiniz. Durumu inceleyelim. Sol tarafta A'nın üssü, altta da A'nın üssü, yine B'nin üsleri hizalı. Böyle bir durumda tabanlardan üstlere geçebiliriz. Nasıl geçiyoruz? A'nın üssü yukarıda X bölü aşağıda M, B'nin üssü yukarıda Y bölü N. Peki buradan buraya nasıl geçtik? Bunu ispatlayalım. Üstteki denklemi aldım. Üstteki denklemde her iki tarafında bir bölü x üssünü alıyorum. Bu durumda a üzeri x bölü x'ten a, b üzeri de y bölü x geliyor. Daha sonra alttaki denklemde a yerine b üzeri y bölü x yazacağım. B üzeri y bölü x üzeri m olacak. Üssün üssü olduğu için çarpabilirim. Çarpı m eşittir b üzeri n. Tabanlar eşit olduğu için üsler de eşit olacak bu durumda. Y'yi karşıya bölü olarak atabilirim. İki tarafı da ters çevirebilirim. Böylelikle istediğimi elde ettim. X bölü M eşittir Y bölü N. dokuz yerine üçün karesi yazdığımızdan bunu üç üssü iki b olarak yazabiliriz. yirmi yedi yerine üç üzeri üç, yirmi beş yerine de beşin karesi yazıyoruz. Formülü uygulamak için beşleri sola, üçleri sağa alalım. beş üssü a eşittir üç üssü üç. beşin karesi eşittir üç üzeri iki b. Sol tarafta beşler, sağ tarafta üçler var. Tabanları hizaladık. Şimdi tabanları atıyoruz. Üsleri oranlıyoruz. A bölü iki eşittir üç bölü iki b. İkileri sadeleştirebiliriz. B'yi de sola çarpı olarak atarsak A çarpı B eşittir üç. üç üssü B eksi A artı C'yi açalım. üç üssü B çarpı C de artı olduğu için üst tarafta üç üssü C bölü A eksi olduğu için üç üssü A diye alt tarafa yazabiliriz. üç üssü A artı biri üç üssü A çarpı üç üzeri bir üç olarak ayırabiliriz. üç ile altı sadeleşirse burada iki kalır. Demek ki üç üzeri A ikiymiş. üç üzeri A yerine iki yazıyorum. üç üssü B eksi bir yerine de üç üssü B çarpı üç üzeri eksi biri de alta atabilirim. Bölü üç üzeri bir olarak yazabilirim. Çünkü bölünürken üstler çıkıyordu. Bunu işlem aldığımızda üç üzeri b eksi bir olacaktır. Eşittir dört bölü üç.
üçler sadeleşir. Buradan da üç üzeri b'nin dört olduğunu buluruz. O halde üç üzeri b yerine dört yazıyorum. üç üzeri iki c de yirmi beşmiş. üç üzeri iki c yerine üç üssü c'nin karesi, yirmi beş yerine de beşin karesi yazabilirim. İki tarafında bir bölü ikinci kuvvetini alırsam kareler gider. O halde üç üzeri c yerine beş yazabilirim. üç üzeri c yerine beş yazıyorum. dörtte iki sadeleşti. iki kaldı. iki kere beş sonuç on. A yani taban birden büyükken a üzeri x a üzeri y'den büyükse eşitsizliğin yönünü koruyoruz. Tabanları atabiliriz. X büyüktür y'dir. Çünkü taban birden büyükse üst ne kadar büyürse sayı da o kadar büyür. Taban sıfır ile bir arasındaysa mesela bir bölü iki gibi, bakın normalde bir bölü iki karesini aldık bir bölü dört. Üst arttıkça küçülüyor. O zaman eşitsizlik yön değiştirir. Yani a üzeri x büyük a üzeri y iken taban sıfır ile bir arasındaysa x küçüktür y olur. Taban üç ve birden büyük. Dolayısıyla tabanları attığımızda eşitsizlik yön değiştirmeyecek. iki x eksi on büyüktür x artı beş. iki x'ten x'e attık. Sol tarafta x kaldı. Eksi onu da karşıya artı olarak atarsak x büyüktür on beş daha on beş. Dolayısıyla x on beşten büyük olacak. En küçük tam sayı değeri on altı. Tabanlar eşit fakat birden küçük olduğu için tabanları attığımızda eşitsizlik yön değiştirecek. iki x'ten x'e attık. Sağ tarafta x kaldı. dördü de sol tarafa eksi olarak atarsak x'in eksi on birden büyük olduğunu buluruz. Eksi on birden büyük tek sayıları yazacağız ve negatif olacak. Eksi dokuz, eksi yedi, eksi beş, eksi üç ve eksi bir. üçün kuvveti elliye eşit. elliyi üçün kuvvetleriyle sınırlandıralım. üç üzeri üç yirmi yediden büyüktür. üç üzeri dört seksen birden küçüktür. elli üç üzeri x eksi iki eşitti. seksen bir yerine üç üzeri dört, yirmi yedi yerine de üç üzeri üç yazabiliriz. Taban birden büyük. Tabanları atarsak elde ederiz. ikiyi karşı taraflara atalım. X beş ile altı arasındadır. ikinin kuvveti yirmi beşe eşit. yirmi beşi ikinin kuvvetleriyle sınırlandıralım. on altıdan büyük, otuz ikiden küçüktür. yirmi beş yerine iki üzeri y artı iki, otuz iki yerine iki üzeri beş, on altı yerine de iki üzeri dört yazabiliriz. Tabanları attığımızda Y artı iki dört ile beş arasında, ikiyi karşı taraflara eksi olarak atarsak y iki ile üç arasındadır. Benzer şekilde beş yüzü de beşin üstleriyle sınırlandıralım. yüz yirmi beşten büyüktür. altı yüz yirmi beşten küçüktür. beş yüz yerine beş üzeri z, altı yüz yirmi beş yirmi beşin karesi beş üzeri dörttür. yüz yirmi beş de beşin küpü. O zaman z üç ile dört arasında. Dolayısıyla x beş ile altı arasında beş küsür, y iki ile üç arasında iki küsür, z üç ile dört arasında üç küsür. En küçük y, sonra z, en büyük de x. on altı yerine iki üzeri dört, sekiz yerine iki üzeri üç yazabiliriz. iki üssü dört üssü x artı üç, üsleri çarpalım. iki üzeri dört x artı on iki. iki üssü üç üssü üç eksi x, üç ile üç eksi x'i çarparsak iki üssü dokuz eksi üç x. Tabanlar birden büyük. Tabanları attığımızda eşitsizlik yön değiştirmeyecek. Eksi üç x'i sola aldım, dört x'i topladım, yedi x. on ikiyi de sağa aldım, dokuzdan çıkarttım. Eksi üç çarpı yediyi karşıya bölü olarak atarsam x eksi üç bölü yediden küçük. dört bölü dokuz iki bölü üçün karesi, yirmi yedi bölü sekiz üç bölü ikinin küpü. Yine bunları aynı yapmak için iki bölü üçe çevirelim. Ters çevirirsek üssün işareti değişir. iki bölü üç üzeri eksi üç. iki bölü üçün karesi üzeri iki x artı bir, üsleri çarpalım. iki ile iki x artı biri çarparsak dört x artı iki. iki bölü üç üssü eksi üç üzeri iki eksi x, yine üsleri çarpıyoruz. Eksi üç ile iki eksi x'i çarparsak eksi altı artı üç x. Taban birden küçük olduğu için tabanları attığımda eşitsizlik yön değiştirecek. Yön değiştiriyor. dört x'ten üç x'i atarsam sol tarafta x kaldı. ikiyi de karşıya attığımda x büyük eşittir eksi sekiz. Eksi üç virgül yedi eksi sıfır küsür bir şeydir. Dolayısıyla alabileceği en büyük değer eksi bir olur. En küçük değer de eksi sekizden büyük eşit olacağı için eksi sekizdir. O halde bunların çarpımı sonuç sekiz. İki kare farkı açılımında aynı ifadelerin arasında eksi ve artı varken birincinin karesi eksi ikincinin karesi haline getirebiliriz. iki üssü x ve bir. Aralarında eksi var, artı var. İki kare farkı formatına uyuyor. Birincinin karesi iki üzeri x'in karesi dört üzeri x eksi ikincinin karesi birin karesi bir. Şimdi aynı format burada oldu. Arada bir eksi var, bir artı var. Birincinin yani dört üzeri x'in karesi on altı üzeri x eksi birin karesi bir eşittir yedi.
on altı üzeri x eşit sekiz olur. on altı yerine iki üzeri dört yazarsak iki üssü dört x, sekiz yerine de iki üzeri üç yazabiliriz. Buradan üsler eşit ve x eşittir üç bölü dört. Parantez karenin formülünü yukarıda hatırlattık. A eksi b'nin karesi birinci ve ikinci olarak düşünürsek birincinin karesi çarpımların iki katı eksi artı ikincinin karesi, yani kareler artı. iki üssü x'e t dersek dört üssü x t kare olur. O halde ifade haline gelir. T kare t'nin karesi, on altı da dördün karesi, yani a yerine t, b yerine dört gelmiş. Bunların çarpımının iki katı bakın ortayı veriyor. İşte bu a'nın karesi, bu b'nin karesi, çarpımların iki katı iki a b ortayı veriyor. O halde bu t eksi dördün karesini bize verir. Yani ifade t eksi dördün karesidir. sıfıra eşit. T eksi dördün karesinin sıfıra eşit olması için t eşittir dört olmalıdır. T de iki üzeri x'ti. iki üssü x dört ise x eşittir iki. Denklemde iki üzeri x eksi bir parantezini alalım sol tarafta. Üs bir fazla olduğu için iki üzeri bir, iki geliyor. Kendisi olduğu için sadeleşince bir geliyor. dört buçuk yerine de dokuz bölü iki yazdım. üç ile dokuzu sadeleştirebilirim. Burada üç kaldı, yani üç bölü iki oldu. iki üzeri x eksi biri de iki üssü x bölü iki olarak yazdığımda bu ikiyi karşıya çarpı olarak atarsam iki üzeri x'in üç bölü iki çarpı iki, ikiler gidiyor, üç olduğunu bulurum. iki üssü x üç ise sekiz üssü x, iki üssü x'in küpü, üçün küpü yirmi yedi olur. sekiz üssü x yerine yirmi yedi, sekiz üzeri x eksi bir de sekiz üzeri x bölü sekizdir, yani yirmi yedi bölü sekiz olur. sekiz çarpı yirmi yedi eksi yirmi yedi, yani yedi çarpı yirmi yedi olacak. yedi kere yirmi yüz kırk, yedi kere yedi kırk dokuz, yüz seksen dokuz yapıyor. O halde sonuç yüz seksen dokuz bölü sekiz. bir bölü on ikiye t diyelim. Dolayısıyla bunlar t olacak. bir bölü üç, bir bölü on ikinin dört katı olduğu için dört t olur. bir bölü altı da bir bölü on ikinin iki katı olduğu için iki t olur. Payda iki üssü t eksi bir, iki üssü t artı bir. Bu iki kare farkın açılımıdır. Dolayısıyla iki birincinin karesi, iki üssü t'nin karesi, iki üzeri iki t eksi ikincinin karesi bir olarak yazabiliriz. Pay kısmına baktığımızda iki üssü dört t eksi bir. Bu da iki üssü iki t'nin karesi, biri de birin karesi gibi düşünürsek iki kare farkıyla iki üssü iki t eksi bir ve artı bir olarak açabiliriz. iki üssü iki t eksi bir pay ve payda da var. Sadeleştirdiğimizde ifade iki üssü iki t artı bir olur. K eksi bir, iki üssü iki t'yi de eksi biri karşıya atalım. K eşittir iki üzeri iki t artı bir olur. O halde ifade k eşit. En sola yirmi beş yazılıyor. Sonra yirmi beş katı alınarak ilerleniyor. yirmi beş, beşin karesi. yirmi beş katı alırken de aslında yirmi beş ile çarparken beşin karesiyle çarpıyoruz. Yani beşin karesini beşin karesiyle çarptığımızda beş üssü dört, üssü iki artıyor ve sonra beş üssü altı. En sağda altı yüz yirmi beş üzeri yirmi beş var. altı yüz yirmi beş, beş üzeri dört, bir de üssü yirmi beş var. O halde dört yirmi beşi çarparsak en son yazılan sayı beş üssü yüz. Buradaki kutuları biz üslerle işaretleyebiliriz. Yani ilk kutuda beşin üssü iki, sonra dört, sonra altı ve en son yüz. Hepsini ikiye bölsek bu çift sayıları, üsleri ikiye böldüğümde bir, iki, üç ve elli elde edeceğiz. Birer birer artarak işaretlediğimiz için kaç kutu vardır? elli kutu. Pay kısmını sekiz üzeri eksi üç parantezine alıyorum. sekiz üzeri eksi üç gitti. Buradan üç geldi. Eksi iki eksi üçten bir tane fazla olduğu için sekiz üzeri bir kaldı. Paydayı dört üzeri eksi üç parantezine alıyorum. dört üzeri eksi üç gitti. Buradan dokuz geliyor. Eksi iki yine bir fazla olduğu için dört üzeri bir yani dört. üç eksi sekiz eksi beş, dokuz eksi dört, beş. Bunları sadeleştirirsek eksi bir kalıyor ve şu eksileri de götürebiliriz. Artık eksi kalmadı. sekiz üzeri eksi üç, dört üzeri eksi üç. Bunları bölebiliriz. Tabi şurayı da unutmayalım. yedi çarpı iki üzeri eksi üç var. sekiz üzeri eksi üçü dört üzeri eksi üçe böldüğümüzde üstler aynı olduğu için bölüyoruz. iki üzeri eksi üç kalıyor. Bir tane iki üzeri eksi üç, yedi tane daha sekiz tane iki üzeri eksi üç yapar. sekiz yerine iki üzeri üç yazabiliriz. Üstler toplanırsa iki üzeri sıfır, yani cevap bir. altı üssü x artı y eksi ikiyi altı üssü x çarpı altı üssü y eksi iki olarak ayırabiliriz. altı üssü x'i de iki üssü x çarpı üç üzeri x olarak ayırabiliriz. Şimdi dikkat ettiğimizde üç üzeri x'ler iki taraftan sadeleşir. iki üzeri x çarpı altı üzeri y eksi iki kaldı. altı üzeri y eksi ikiyi karşıya atarsam üssün işareti değişecek. altı üzeri iki eksi y şeklinde yazabilirim. İstenen iki üssü x bölü y eksi iki. Bunu elde etmem için iki tarafında bir bölü y eksi ikinci kuvvetini almam gerekiyor.
Bu durumda sol taraf istediğim, sağ tarafta ise iki eksi y ile y eksi iki sadeleşecek ve eksi bir kalacak. O halde eşittir altı üzeri eksi bir, yani istenen bir bölü altı.